Sizlerden gelen bilgi, sizlerden gelen samimi yorumlar çerçevesinde yıldızlı bir on aldığımızı gördüm ve bundan dolayı çok ama çok mutlu oldum.
N G Kütahya Seramik Yükselen Değerler toplantımıza hepiniz hoş geldiniz.
Size şunu sormak istiyorum. Böyle bir kadro olunca başarı kaçınılmaz olur mu?
Bir işe, bir esere katkıda bulunduğumuzu hissettiğimizde ben o zaman kendimi meslekli hissediyorum.
İyi ki sizlerle beraber çalışıyoruz. Sağ olun, var olun.